Hadi.
Merhaba arkadaşlar, hoş geldiniz kanalıma. Bugün bol bol cam kaseleri göstereceğim arkadaşlar. Pardon arkadaşlar, bu, e, cam kaselerdir. Arkadaşlar beğeni unutmayın, abone olmayı unutmayın, yorum atmayı da unutmayın arkadaşlar. Hadi başlayalım arkadaşlar. Arkadaşlar bunu buna laf bu e, şeydi. Arkadaşlar lav bu e, büyük kasesinden aldım arkadaşlar. Çok şık, zarif, zarif zalat, zalatta cacık için çok güzel oluyor. Böyledir arkadaşlar. Altı tanedir. Tanesini ben uygun A V M'den aldım arkadaşlar. Züccaciyelerden aldım. on on beş milyona da hani arkadaşlar. Böyle şık, zarif, güzel. Başka yok, bu tektir arkadaşlar. Arkadaşlar bu, bu da İnci Paşa Bahçe'ninki arkadaşlar. Çerezlik olarak da kullanabilirsiniz. Çarlık olarak da kullanabilirsiniz. Meyve için de olabilir. Her şey için. E, inci ve de böyle bir desenisi var.
Şık.
Lale deseni. Şık ve zarif. Ben on, onu çerezlik için almıştım arkadaşlar. E, tanesi paketi on milyon da uygun şeyden aldım. Züccaciyelerden arkadaşlar. Arkadaşlar bu da, bu da lavın e, küçük çerezliklerden arkadaşlar. Bu da, bu da kahvaltılık için almıştım arkadaşlar. Bu bunu da uygun A V M'den, bu da on on beş milyon küsuratı. Bu bundan on ikiye tamamladım arkadaşlar. Toplam on beş küsurat olmuş. İki tane aldım, iki takım. Arkadaşlar bunlardır. Bunu bunun en küçük boyudur arkadaşlar. En küçük boyu. Böyle arkadaşlar. Çok güzel, çok zarif. Onu kahvaltılık için ben almıştım arkadaşlar. Şöyle.
Arkadaşlar bu, bu da büyük kaseler arkadaşlar. Sunumluk için çok çok hoş. Nasıl şeylerinden de fiyatlarında. Ne var?
Truva markalı.
Truva markalı arkadaşlar.
Altılı, altılı kase.
Alt, altılı kase maalesef bulamadığım için bir tek tane almıştım arkadaşlar. Böyle böyle şık, zarif. Burasında böyle şeyler var, desenler var. Düz zarif arkadaşlar. Altı tanesidir. Altı tanesini on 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 milyona almıştık arkadaşlar. Arkadaşlar bunu bunu e, bu küçük küçük boyudur. Bu, bu da en büyük boyu. Bu da ondan bir küçük tık boyu. Bu ortancısı. Bu da bundan daha küçüğü. Bu da en küçüğüydü arkadaşlar. Bu bunu, bunun en büyüğünü almak istiyorum arkadaşlar. Ne, ne kadar arıyorum bulamıyorum. Arkadaşlar bunu bunlar da e, meze tabaklarda arkadaşlar sofraya sunum için almıştım arkadaşlar. Bun, bundan iki tane var. Kaç tane? Dört, dört tane aldım. Altıya tamamladım arkadaşlar. Bu bunu, bunu da bir de sütçecilerden ne kadar aldık?
Şık, e, bir de ağır.
Evet, ahır meze için almıştım arkadaşlar. Balık, balık servislidir.
Etrafta desenler var, çizgili çizgili.
Fırına da giriyormuş arkadaşlar. Dolapta katabilirsiniz.
Şık.
Yani her şey için. Yani kahvaltılıkta da oluyor arkadaşlar. Tanesi ne kadardı?
Altı tanesini yirmiye almıştık.
Altı tanesini yirmiye almıştık arkadaşlar.
Üç tane aldınız.
Üç paket almıştık. İkisinde iki tane vardı arkadaşlar. Böyle şık, zarif.
Bir paketinde iki tane var.
Evet. Arkadaşlar bunun bunlar da bir tane çerezlik küçük olandır arkadaşlar.
Kahve yanı için, kahve için.
Böyle burası öyle tık tıklıdır. Küçük. Ve ben bunu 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 riçarlık için almıştım arkadaşlar.
Küçük, güzel.
Şeysinden fotoğrafından da aynı böyle.
Nohut da katılıyormuş.
Evet, Paşabahçe'nin arkadaşlar. Bunu çok eskiden almışlardı. Altı tanesi. Al, bir tane daha, daha da aldım. on ikiye tamamladım arkadaşlar.
Küçük boymuş bu.
Evet, en küçük boyu. Böyle arkadaşlar.
Karman markalı.
Ne kadar almıştık? Evet, uygun A V M'de beşe almıştık.
Beşe almıştık.
Çok önceden almıştık. İnşallah da olabiliyor. Her şey için oluyor.
Kahve yanına da
Kahve yanı da olabiliyor.
Lokum katılabiliyor, bence çok iyi olur.
Evet.
kahve yanına çikolata kahve.
Arkadaşlar Arkadaşlar bu da, bu da en büyük boyudur arkadaşlar. Markası neydi?
Ferhat.
Ferasti. Arkadaşlar bunun çokları ben ben almadığım için annem almıştı arkadaşlar.
Çerezlik olarak da kullanılmış.
Çerezlik olabilir. E, salata için ol-, olabilir. Cacık ve şey, çorba da olabilir.
Desenler var.
Her şey için olabiliyor yani.
Dalgalı dalgalı desenler var.
Evet, dalga. Bu da bir büyük olanı var arkadaşlar.
Altı tane.
Bu yok mu?
En büyüğü kesin bu. Güzel.
Evet, zarif görünüyor.
Altılı.
Evet, altı, altılı arkadaşlar. Arkadaşlar bu da salata için, kısırlık için almıştım. Böyle büyük bol bol cam gibidir.
Güney markalı.
Evet. Bunu da uygun A V M'den aldım. Tanesi on on beş milyonaydı arkadaşlar.
Kayık tabak diyorlar.
Evet, kayıp tabaktır. Böyle çok güzel. Burası burası tutma yeri, yeri var. Kaymaması için.
Çok şık.
Evet. Buz kesimlidir.
Geniş de.
Evet, geniş zalata, kısır için olabilir.
Buz.
Balık için olabilir. Her şey için.
Sunumda kullanılıyor daha çok.
Evet.
Patatesler, köfte.
Evet, patates, e, köfte de olabilir.
Her çeşit şey.
Arkadaşlar bu da en büyük bol işte servis, ayaklı servis diyorlar.
Paşabahçe'den
Evet, Paşabahçe'nin en büyük servis. Bu, bunu ben, ben, ben BİM'den aldım arkadaşlar. Onu, onu annem gidip gitmiş almıştı. Ne kadar aldığını bilmiyorum. Ne kadar almıştı? He?
otuz.
otuz milyon almıştık arkadaşlar.
tam korunaklı e, şey yapmışlar.
Evet.
Her şeyini tahmin etmişler.
otuz, a, otuz küsurat diyorlar. Kaldır.
Çok iyi. Kırılmaması için yapmışlar.
Böyle cam ağır. Şey de camdır.
Çok büyük.
Kalpağı da cam. Böyle böyle arkadaşlar sunum masa için, kurabiye, kek ve pasta için süper gidiyor. O, onu beğenerek aldım arkadaşlar. Böyle bu böyle tırtıklı bir yanı var arkadaşlar. Böyle tırtıklı, şık, zarif, ayaklıdır arkadaşlar.
Ayaklı.
Ayağında öyle bombeli var arkadaşlar. Böyle. Böyle ayaklı ve kalpağı da var.
Niyetim var bunun düz olmasını, düz olanı da.
Arkadaşlar düz, e, düz de vardı. Ayaklı, ayaksız da vardı. Ben, ben bunu, bunu beğendiğim için aldım.
Öyle arkadaşlar.
Bunları daha çok servis için kullanılıyor.
Evet.
Ya da bayram e, masalarına bırakılıyor.
Yok, onun, onun için değil yani. Misafirlik.
Şık olur bence içinde kurabiye falan saklarsa.
Yani e,
Bir yandan da şey e, şey olarak da kullanılıyor.
çay.
E, plastik şeyler var ya, e, üstüne kapak katılıyor ya.
Evet.
Koruma kapları.
Pasta.
Evet.
Evet, pasta için almıştım arkadaşlar.
Pasta börek için.
Yani misafiriniz gelir geldiğinde sunsun, onun için şık oluyor. Bazen böyle beş çaylar diyorlar ya, bunlar için almıştım. Böyle arkadaşlar. Arkadaşlar video e, ne gösterdiklerim bu kadar arkadaşlar. Abone olmayı unutmayın. Beğeni unutmayın arkadaşlar. Yorum atmayı da unutmayın. Haydi bay bay, kendinize Allah'a ısmarladık. Bay bay arkadaşlar.